Ertuğrul Gazi. Ertuğrul Gazi 13. yüzyılın ortalarında Oğuzların Kayı boyunun lideri ve Osmanlı Beyliği'nin kurucusu olan Osman Bey'in babasıdır. 13. yüzyılın ortalarında Orta Asya'daki Cengiz Han'ın Moğol baskısından kaçan Kayılar ilk olarak Doğu Anadolu civarlarına geldiler. Kayı boyu beyi Süleyman Şah'ın veya Gündüz Alp, Fırat Nehri'nden geçerken vefat etmesi üzerine Ertuğrul Bey Kayıları Bizans sınırına göç ettirmek istedi. Fakat kardeşleri bu fikrine karşı çıktı. Nihayetinde bu görüş ayrılıkları nedeniyle Kayılar ikiye bölündü. Ertuğrul'un ağabeyleri Sungurtekin ve Gündoğdu geride, Ahlat'ta kalırken Ertuğrul kardeşi Dündar ile birlikte batıya doğru göç etti. Anadolu Selçuklu Devleti'nin Bizans İmparatorluğu sınırında bulunan Uç emirliklerinde Türk sayısı 1243 yılında gerçekleşen Kösedağ Muharebesi sonrasında Anadolu'da başlayan Moğol istilaları sebebiyle artış göstermiş, buna paralel olarak Bizans topraklarına yapılan akınlar artmıştı. Bu akınlar sonucunda Bizans topraklarında ikinci defa Uç beylikleri kurulmaya başlandı. Sultan Öyüğü günümüzde Eskişehir'de Uç topraklarının en ileri hattı olan Söğüt'te yerleşen Türk boyunun başında Ertuğrul Gazi bulunmaktaydı.
Ertuğrul Gazi'ye bağlı boyun bu bölgeye ne zaman ve nasıl geldiği kesin olarak bilinmemekle birlikte konu hakkında farklı görüşler mevcuttur. Ertuğrul Gazi önderliğindeki 340 kişilik Türk boyu, Selçuklular ile birlikte Türkistan'ı terk edip Anadolu'ya gelerek Ankara civarındaki Karacadağ yakınlarına yerleşti. 1222-1230 yılları arasında İznik İmparatorluğu hükümdarı 3. Yohannis ile Anadolu Selçuklu Devleti Sultanı 1. Alaaddin Keykubat arasında Eskişehir ve Ankara civarında gerçekleşen mücadelelerden haberdar olan Ertuğrul Gazi, orduya hizmet amacıyla çarpışmalara katıldı. Bu kapsamda Karacahisar'a yapılan kuşatmalarda yer aldı. Bu hareketi memnuniyetle karşılayan 1. Alaaddin Keykubat, Ertuğrul Gazi'yi akıncıbaşı yaptı. 1230 yılında Harzemşahlar ile yapılan Yassıçemen Muharebesi ve Moğollarla yapılan Kösedağ Muharebesi sebebiyle 1. Alaaddin Keykubat ile 3. Yohannis arasında barış sağlandı. Kısa süre sonra 1. Alaaddin Keykubat, Ertuğrul Gazi ve atalarına yardımlarından ötürü Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak verdi. Ertuğrul Gazi akınlarına buradan devam ederken 1. Alaaddin Keykubat'ın ayrılmasının ardından Karacahisar elden çıktı. Bunun üzerine Ertuğrul Gazi yerli tekfurlarla uzlaşma yoluna gitti. Başka bir rivayete göre ise Aras Nehri Vadisi veya Ahlat'tan Ankara civarındaki Karaca Dağı eteklerine yerleşen Ertuğrul Gazi ve aşireti burada bir süre kaldı ve İznik İmparatoru 3. Yohannis'e karşı 1. Alaaddin Keykubat ordusunda yer aldı.
Ancak Moğol saldırıları sebebiyle 1. Alaaddin Keykubat'ın Konya'ya dönmesinin ardından Ertuğrul Gazi Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak tayin etti. Söğüt'te vefat eden Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman Gazi tarafından yaptırılan bir türbesi bulunmaktadır. 19. yüzyılda Osmanlı donanması için inşa edilen bir fırkateyne Ertuğrul Gazi anısına ismi verilmiştir. 1998'de Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta adına Ertuğrul Gazi Camii inşa edilmiştir. Babasının Süleyman Şah olduğu ve 1227 yılında Moğol istilasında atıyla girdiği Fırat Nehri'nde boğulunca Oğuz Türklerinin Kayı boyunun başına oğlu Ertuğrul'un geçtiği söylenir. Bununla birlikte Bizanslı tarihçi Halkondil'in kayıtlarında babasının Gündüz Alp olduğu yazılıdır. Enveri'nin Düsturnamesi ve Tavki Mehmet Paşa'nın tarihi gibi önemli Osmanlı kaynakları da bunu ifade eder. Ayrıca arkeologlar tarafından yakın dönemde bulunan Osman bin Ertuğrul bin Gündüz Alp yazısının darp edildiği bir sikke de bu görüşü teyit etmektedir. Müneccimbaşı Derviş Ahmet'in yazdığı Cami'ud Devle adlı kitapta şu ifadeler bulunmaktadır. Kayı boyu Ankara civarında bulunan Karacadağ'a geldikleri sırada reisleri Kayı Alp idi. Daha sonra Çağbalık'a geldiler. Burada Kayı Alp öldü. Yerine Sarkuk Alp geçti.
Bu da Kırşehir civarında Karahüyük'te vefat etti. Bunun yerine Gök Alp geçti. Bu da Şaraphane mevkiinde öldü. Bunun yerine Gündüz Alp geçerek kayıları uç taraflara yerleştirdi. O da Söğüt civarında öldü. Yerine oğlu Ertuğrul kabilenin reisi oldu. Osmanlı Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti'nin devamı sayıldığından Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Kutalmışoğlu Süleyman Şah'a saygı ifadesi olarak bazı tarih kayıtlarında Osmanlıların atası Süleyman Şah'tır yazılmıştır. Ertuğrul Gazi'nin eşi Hayme Hatun'dur. Boy içerisinde Hayme Ana deniliyordu. İç Anadolu'daki Haymana yöresinin adı ondan gelmektedir. Ertuğrul Gazi'nin üç oğlu vardı. Saru, Batu, Savcı Bey, Gündüz Alp ve Osman Bey. Üçüncü oğluna öncelikle Otman adını vermiştir. Daha sonra İslam dünyasıyla ilişkileri geliştirmek için Otman, Osman Bey olarak anılmaya başlanmıştır. Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat, yerleşmesi için kendisine Ankara yakınlarındaki Karacadağ yöresini vermiştir. Sonradan daha batıdaki Söğüt ve çevresi de Ertuğrul Gazi ve aşiretine verilmiştir.